Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün Melih ile birlikte yeni bir testle karşınızdayız arkadaşlar. Bu test Şener Şen filmleri testi.
Doğrudur. Elimizde arkadaşlar 35 tane Şener Şen filmi var. Bakalım bunlardan kaç tanesini seyrettiniz? Bakalım biz bunlardan kaç tanesini seyrettik?
Ben yine iddialıyım.
Bakalım arkadaşlar, elimizde bizim 30, yani burada 1'den 35'e kadar rakamların olduğu bir tablo var. Bu tablonun linkini aşağıda bulabilirsiniz. İstiyorsanız basabilirsiniz ve oraya doğru yanlış izleme izlemedim diyebilirsiniz. İstemiyorsanız da 1'den 35'e kadar rakamları alt alta yazarak da bizle bu şekilde.
Bu testi siz de gerçekleştirebilirsiniz. Çizgili defterde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen o zaman testimize başlayalım birinci afişle.
Evet. Aynen. Arkadaşlar filmleri çok hızlı hızlı akıtacağız. O yüzden lütfen elinize kağıt kalem alın. Almadıysanız da şöyle bir durdurun. Tekrar başlarsınız kağıt kalem aldıktan sonra. O zaman hemen testle başlayalım.
İlk afiş gelsin.
1. Bizim Aile. 2. Tosun Paşa. 3. Süt Kardeşler. 4. Hababam Sınıfı Tatilde.
Bayağı bir süre Kemal Sunal'la takılmışlar.
5. Şabanoğlu Şaban. 6. Çöpçüler Kralı. 7. Gülen Gözler. 8. Kibar Feyzo. 9. Sultan. 10. Hababam Sınıfı 9 Doğuruyor. 11. Neşeli Günler. Bu limon mu sirke mi?
Müthiş bir filmdir.
12. Erkek Güzeli Sefil Bilo.
Limon!
13. Ne Olacak Şimdi? Ben bunu hatırlamıyorum.
Aa, ben izledim bunu. Tamam.
14. Banker Bilo. 15. Şenlik var.
Ha evet tamam, bunu da şey.
Pardon, Gırgır 7 Şenlik var. Aynen.
Gırgırıya evet şey darbukacı bağıracağım falan.
16. Davaro. 17. Çiçek Abbas.
Şoförsem bas gaza, aşıksam vur saza.
18. Dolap Beygiri.
Bunu hatırlamıyorum ben.
İzlemişsindir kesin. 19. Şekerpare.
Aa, Şekerpare'de bir de Revani vardı. <laughs>
20. Namuslu.
Bu da çok güzel filmdir. Son dönem.
21. Züğürt Ağa. 22. Aşık Oldum.
Ha evet, bu da çok sevimli bir filmiydi.
Aynen. 23. Çıplak Vatandaş. 24. Milyarder. 25. Değirmen. Ben bunu hatırlamıyorum abi. Afişten hatırlamıyorum yani.
Aa ben şey bu, tamam bu şey ya.
26. Muhsin Bey.
Bundan bahsedeceğim.
27. Selamsız Bandosu.
Bu da çok güzel filmdir. Evet.
28. Zengin Mutfağı. 29. Arabesk.
Müthiş bir filmdir o da.
30. Aşk Filmlerinin Unutulmaz Yönetmeni diye bir film.
Bunu geçenlerde de aklıma gelmişti, izleyeceğim demiştim.
31. Amerikalı.
32 Eşkıya. 33 Gönül Yarası. Da iyi filmdir. 34 Kabadayı. 35 Av Mevsimi. Evet. Arkadaşlar 35 tane filmin sonuna geldik. Lütfen şu an siz de hesaplayın. Biz de hesaplayalım arada.
18 ve 30 benim.
3.
Hesapladık geldik arkadaşlar. Benim iki tane filmim çıktı. Bir Dolap Beygiri. Onu da Melih biraz evet izlemişsindir dedi.
İzlemişsindir ya.
Biraz da bahsetti filmden. Böyle bir ufak hatırladım.
Senin bir tane var o zaman seyretmediğin.
Evet, o da Aşk Filmlerinin Unutulmaz Yönetmeni adlı filmi. O da ilginç bir ismi varmış. Kesinlikle izleyeceğim en kısa sürede.
Benim 5 tane hatırlamadığım var afişten. O yüzden yani izlemiş de olabilirim ama 13 ne olacak şimdi hatırlamıyorum. 25 Değirmeni hatırlamıyorum. 27 Selamsız Bandosunu bilmiyorum. 28 Zengin Mutfağı'nı bilmiyorum. Bir de Aşk Filmlerinin Unutulmaz Yönetmeni adlı filmi de bilmiyorum.
Yani burada en az 3 tane bence sen de izlemişsindir diyorum.
Belki de izlemiş olabilirim ama ben en azından hatırlamadım dediğim 5 tane var.
Evet.
Arkadaşlar lütfen siz de hesaplayın ve aşağıya yazın kaç tane film izlemediğinizi Şener Şen'den. Ki bunların hepsi çok değerli filmler. Hepsini izlemek gerekiyor.
Evet, hepsi birbirinden güzel filmler.
Ben en kısa zamanda bunları seyredeceğim yani.
O zaman ben Ohannes alayım, sen de orta oha al.
Evet. Ben de çok oha alayım ya. 5 tane film çıktı abi 35 tane filmden.
Tamam, çok oha olsun seninki de o zaman.
Çok alayım ben.
Bu testimizi böyle sonlandıralım. Bu arada arkadaşlar Melih'in üzerindeki linki tıklayarak tuvalet fırçalı eşek şakası adlı videomuzu izleyebilirsiniz.
Çok...
Gerçekten çok iğrenç bir şakaydı yani.
Evet, biraz iğrençti benim adıma. İğrençti yani ama yapacak bir şey yok. Daha sonra cevabını verdim zaten.
<laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.